Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle derbiye özel video çekiyoruz. Bugün yanımızda baba Zeydin Güzel var. Hoş geldin Zeydin.
Hoş bulduk kral.
Arkadaşlar Zeydin'i tanımayan varsa açıklama kısmına YouTube'unu koyuyorum baba. Kardeşiyle arkadaşlar güzel içerikler çekiyor. Siz de takip edebilirsiniz TikTok'tan veya YouTube'dan. Artık baba orası size kalmış. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce de bir like atarsanız, abone olursanız adamın dibisiniz baba. Bugün derbiye özel çekiyoruz. Şöyle maça git diyelim baba, kadroları bir gösterelim. Arkadaşlar derbinin skoru sizce ne olur? Bir yazın. Yani ben büyük ihtimal Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Baba sen ne düşünüyorsun?
Baba ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Tahmini olan arkadaşlar da yorumda belirtsin.
Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Baba şöyle kadrolar bir gelsin bakalım, gelsin. Arkadaşlar Trabzon'u aldık. 2440 kolektif gücümüz var. Oyuncuları basamadık çünkü arkadaşlar antrenörümüz yoktu. Biraz sıkıntılar yaşadık. Ama baba forvet'te Onuachu'ya güveniyorum. Ama kalede bir 101 Uğurcan Çakır'ımız var. İş görür diye düşünüyorum. Baba Zeydin'in kadroya baktığımda baksana adam 2752 arkadaşlar. Baba ne yaptın sen böyle?
Forvet'te Ronaldo var.
Forvet'te Ronaldo, Sünaldo var la. Arkadaşlar dediğim gibi siz skor tahminlerini yazarsınız. Baba ben bu maça bir 2-1 Trabzon diyorum. Sen ne diyorsun baba?
Baba 5-0 Fenerbahçe.
Oha baba ne yaptın sen de? Trabzon nasıl 5 yesin?
Be yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Ronaldo forvette, sen rahatına bak.
<laughs> Sünaldo 3 tane atar kazanır diyor.
Uğurcan Çakır'ın içinden geçiyor.
Bakalım arkadaşlar neler olacak. <laughs> Dayan Ali Cabbar olacak biraz. O baba bir de defansı çekiyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Yok forvete çektim, o yanlış kaldı.
He o biraz korktun değil mi baba? Ondan yani.
Krunić'ten Ronaldo'ya, Ronaldo'dan Cengiz'e, Cengiz'den Ronaldo'ya kaldır kafa.
Lan ne oluyor lo?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya? Bundan
Hadi Serdar Dursun. Hadi bir su çekilir mi?
Yok baba yok. O kadar kolay değil. Tadiç'e gitti. Yine bir orta gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimal.
Bir orta golü getirir.
La oğlum bunlar almıyor la topu. Evet çıkamıyoruz.
Krunić.
Aha aldık. Baba aldı topu, verme. Şimdi aldı.
Aldı.
Fontas attı. Vişça önün bomboş oğlum. Sür oğlum. Çağlar çöpü attık şimdi.
Tamam, tamam.
O Nacho. O Nacho. O Nacho 90'a. Aman Allah'ım. Baba ne oldu?
Baba aha, yanlış yaptık ya hatamızda.
Baba mükemmel gol attım ama bak izle izle. Bak bak şurada mükemmel kaldırdık. Ya arkadaşlar.
Adam 2,5 metre boyu var ya.
La adam kafa ayak mayak baba bir koydu 90'a anla ne uğradığını.
Fred'e de tekmeyi koydu valla.
Baba sen 5-0 5-0 diyordun, ne oldu ya? Hani Galatasaray gelse falan filan diyordun.
Yo 5-1 oldu ya.
<laughs> Tamam gel baba gel, daha yeni başlıyoruz. Arkadaşlar Zeydin'le de güzel videolar gelmesini istiyorsanız kesinlikle bir like atın baba. Hakkını verelim yani. Arkadaşlar Ferdiniz varsa yani solda oynatmayın, tercihim sağda.
İkinci yarı Krunić. Krunić.
Baba ver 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 ver. Ne oldu baba, 5-5 dersin, bir tane yersin yatarsın diyeceğim Fred.
Aha geldi. Uy Demsil. Bunların da ismini bilmiyorum lan. Ne biçim isimleri var bunların. Defans hattını hiç tanımıyorum bile Trabzon'un. Cengiz Ünder şimdi.
Cengo baba.
Uğurcan mükemmelsin oğlum. 101 Uğurcan bu arada. Boru değil. Tadiç çık hocam. Hocam ne oluyor?
Gol.
Elmalı. Şimdi Berat Özdemir.
Fred'den indir.
İndirin oğlum. Ferdi.
Çak.
Uğurcan. Az. Ne oluyor oğlum? Bu ne biçim pozisyon? Ver baba.
Ferdi'den iyi gol. Ferdi'den iyi gol.
Yok yok, önüne geçtik. Gol mol yok. Tamam, Fred atamaz.
Ferdi'den iyi gol.
Oy arkadaşlar, Zeyd'in arda arda atakları, Ferdi ile bombalı bombalı şutlar.
Gelse gol. Gol.
Aha girmedi. Hocam uzaklaştır. Onu aç. İndir lan. Hay senin boyuna posuna. 2 metre boyun var ama.
Kento. Kento.
Kent baba açtırtmadık. Onu aç. Koş oğlum. Tuttu oyunda.
Bende.
Bandali. Onu aç bir daha at lan.
Bende.
Vay mıdıt tekuru onu aç.
Tadiç.
Fred. Aha aldım. Krunić'ten aldım. Baba hatalı ananı avradını geri verdik. Tamam geri aldık. Zeyd'in hatalıları pahalıya patlayabilecek mi? Şimdi Pepe. Pepe. Bir çalım geldi. Pepe. Pepe. Plasesi. Ondan avradını şu 90'a girse var ya. Arkadaşlar bizim az kadrolarla da VS gelecek.
Al sana
Yani biraz beklemede kalın baba.
Baba. Tadiç.
Baba ver ver.
Tadiç.
Ben burada hata yapacağım ha. Uy güzel döndük. Vallahi dönmesek nanaydı. Aha çok güzel oynadık lan. Abo mükemmel oynadık Pepe. Pepe en aşağıyı gör. Edin Visca 2-0 oluyor. Ne oldu baba? Duyamadım.
Ben o bir şey girmedim ya. Adam örümcek gibi ya.
Baba neymiş demek ki takımın iyi olması önemli değil.
Örümcek gibi ara.
Anladım. Baba aha dur ben bir götüm kalkmasın gol yiyeceğim.
Kanki. Al sana gol.
Yok baba. Aha ne oluyor lan? Hocam önüne geçtik. Baba bugün defans mük değil mi peki? Yeni hesabımın. Bir momentumu var herhalde. Kent.
Kent yapıştır. Gol.
Oy sıyırdı la o.
Ya bu Kent bilmiyorum ya.
Arkadaşlar bence Kent iyi topçu da arkadaşlar güzel bir şut geldi. 2-0 öndeyiz baba, ilk yarı bizde.
Kent'in de hakkını yiyor İsmail Kartal.
La son maç oynattı şeyi. Avrupa maçında Kent ilk 11 oynattı. Güzel oynadı.
Ya Kent şeyden de iyidir benim yanımda, Cengo'dan da iyidir.
Ya bu kalorifer bilmiyor ya. Şimdi arkadaşlar Fenerli arkadaşlar kusura bakmasın da yani bir tık öyle ya. Aha gol geldi yine. Onu açıyor. Vur Pepe Pepe. 3 dedi Pepe. Baba sen dağıldın la o.
Baba ben ikinci yarı toparlayacağım.
<laughs> Baba sen <laughs> 5 demiştin ama.
Şeyin sahnesi aklıma geldi. Çukur var ya baba.
He. <laughs> Baba sen o 5 herhalde bize dedin ama.
Serdar Dursun.
<laughs> Oğlum Edin Dzeko'ya benziyor la, bu nasıl bir Serdar Dursun?
Balona vuruyor.
Bize kolay yetişmiyor.
Allah çarpsın suratı şeye benziyor, Edin Dzeko'ya. Arkadaşlar Zeyd'in 5 dedi, biz 5'e doğru gidiyoruz.
Dzeko.
Senin skor patladı sanki Zeyd'in.
Yok. Ben senin skoru söyledim. Kendimkini söylemedim ki.
He doğrudur baba, biraz karıştı sende o bence.
Bak Cengo'ya bak.
Baba bu Trabzon kadrosu bu kadar güzel oynuyorsa ben hep bununla oynayayım lo. Baksana baba, vurman lazım daha orada biliyor musun? Hata ettin ha.
He vallahi. Pas verecektim, ona pası verdim. Bir dakika baba değiş.
Arkadaşlar ilk yarımız 3-0 öndeyiz. Baba sen genellikle oynamışsın ama biz geldiğimizi atmışız ha. Garantiye oynamışız. İyi oynamışız. Evet arkadaşlar döndük. Baba ne diyorsun, comeback gelir mi senden?
Gelir gelir maç dur.
Al baba o zaman. Aa, şunu da yediyecektik de patladık.
Patlat Meto.
Oy mükemmel oynadık be oğlum. Onuachu attı şimdi. Edin Visca'ya. Edin Visca. Gördük araya.
Geçemez.
Onuachu koş lan.
Beko. Szymański'den Kent'e, Kent'ten Szymański'ye, Szymański'den Kent'e, Kent'ten ona
Arkadaşlar çift baskı yaptık. Arayı gördüm.
Gol!
Batshuayi.
Gol!
Abi attı ya. Offside offside olmazsa hocam. Nasıl offside yok hoca?
Ağlama lan.
Bir oldu. Uğurlu rakamı tersten yazdırdık. Ne düşünüyorsun Zeydin?
10 numara 5 yıldız. Ramazan Ramazan milletin aklına girme ya.
Tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar.
Szymański'den Kent'ten
Aha geldi. Geldi. Oy önünü var, önüne geçtim, önüne.
Batshuayi.
Duvar ördüm.
Allah işte.
Baba kimse yok la. Bunu nereye atayım ben? Arkadaşlar biz bir dağıldık ha, size söyleyeyim mi?
Szymański'den
Toparlamamız lazım. Adamlar atağa çıkmıyor.
bu maç döner. Bu maç döner.
Dönmez baba, dönmez, zor.
Uzatmalar
Aha. Güzel orta gol getirir.
orta
Çağlar önünde. Baba bir şey değil mi? Senin defansın sağlam ama biz nasıl 3 tane attık hatırlamıyorum bile ha golleri.
benim hatam ya. Sen çok iyi pas verdin.
Konami bu adamların ayakları yok mu? 69 ne Allah için. Açtık, gol atarlar mı la?
2,5 metre burada ya.
Baksana ortaya bak.
2,5 metreye niye açmadın?
Icardi bilmiyorum diyor.
Adam açmayı biliyor da ben mi açmadım Allah için? Aha. Aha. Lan geçer lan.
Hayır.
Onuachu vur lan. Aman.
Anasının... <laughs>
Ya ben şu Onuachu'yu kaldıracağım ya, bu indirsin ya, bir şey yaramıyor bu. Aha. Aha hadi oğlum. Ya Ferdi, Mıdıteno Ferdi <laughs> sal oğlum.
Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp.
Ortada geçmesin. Baba şimdi Onuachu. Yok.
Ona çok gitti. Kent. Kent'ten iyi pas getirin.
Hayır. Hayır Szymański. Önüne geçtik. Hocam çıkalım. Çıkalım hocam. Mükemmeliz. Güzel paslaştık. Edin Visca.
Hocam yoruldular. Şimdi Onuachu. Gör aşağıyı. Offside. Onuachu offside. Arkadaşlar hemen bir değişikliğe gidelim. En azından bir tazelik, belki bir gol daha buluruz. Baba senin yedekler sağlam şimdi. Benimkiler tırtla. Trezeguet'i alalım. Ondan sonra şeyi alalım arkadaşlar. Umut Bozok. Bir tane de stoper çekelim baba. Tamam arkadaşlar değişikliklerimizi yaptık. Şöyle bir gol daha atalım baba. Maçı bitirelim. Ne diyorsun baba?
Maçı bitiremezsin. Ben bitti demeden bitemezsin.
Ya valla bence baba bitti de sen bilirsin.
Bak. Pars'ın güzelliğine bak.
Uf, harbi güzel indirdin ha bana baba. Şimdi mükemmel geldik. Biraz bekledik. Umut Bozok. Ulan bir şut at Umut. Önüne geçtiler Münye. Oy.
İyi Pars.
Aha baba geldi. Oy Eren Elmalı. Mükemmel müdahale. Hayati müdahale. Şimdi kanada attık. Abi Orsic. Allah abi Ferdi var ya Ferdi.
Ferdi, Ferdi. Szymański, Tadic, Tadic, Ferdi, Ferdi koş.
Girin oğlum Benkovic, hayır.
Ferdi, Ferdi.
Hayır.
Cengo.
Aa, offside. Sonunda çarptı.
Kent'tir, kimdir ya?
Arkadaşlar %100 gol pozisyonunu offside'e takıldı.
Ya Ferdi baba ne yaptı ya?
Arkadaşlar Ferdi daha ne yapsın, adam her yerde la. Vallahi tek başına oynuyor, yemin ederim. Hocam bizim gol yememiz lazım. Dakikalar 80, her an her şey olabilir yani. Trezeguet. Ya hadi Trezeguet. Oyna oğlum.
Hocam iyi Pars gol getirir bak.
Hocam geri çekildik.
Hocam.
Tamam biz defansı yaptık hocam ya. Geçirtmezsek sıkıntı yok şimdi.
Hocam maç.
Hadi oğlum Şen. Lan Şen misin? Ne boksun? At şu pasları. Gördük şimdi. Bir daha öne. Abi ya Ferdi geçirmiyor ki bu. Ne biçim Ferdi ya? Bak gene geçirir mi? Yok. Bu sefer Çağlar. Orsiz koş oğlum. Koş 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 koş.
Baba.
Baba var ya tek Ferdi oynarsan büyük ihtimal kazanırsın ha. Aha benden hata geldi. Eyvah. Eyvah. Bas şu ayı. Abi benim mallığım ya.
Baba 80 dakika.
Yok baba yok.
Bu maç çevrilir.
Yok baba yok. Öyle bir şey yok.
Çevireceğiz bu maç.
Arkadaşlar 3-0'dan 3-2 oldu. Oo iki tık öne çekti. Ben gol bulurum o zaman. Bak senin defans öne çekti çünkü. Aha. La Çağlar lan. Bir sal lan oğlum. Yapışmış kalmışsın topa. Hocam geriye çekelim, geliyor. Aha geliyor. Vallahi geliyor.
Cengo al topu, Cengo al topu, Cengo al topu.
Oğlum vuracağım vur. Kafana tükürürüm ha. Seni atacağım topa. Hiç uzaklaştırmasaydın daha iyiydi. Girin oğlum hayır hayır. Kent geliyor. Hocam kalede artı 2 verdi hocam. Kalk lan kalk oğlum, ne yatıyorsun lan? Millet sevecek sonra. Hocam Umut Bozok.
Ya maçı ya.
Son bir şans. Hoca bitir. Hayır. Baba vurun ve maç bitiyor. Derbide Trabzon 3-2 kazanmasını biliyor.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni.
Sen 5-0 dedin ama toplam skordu değil mi o?
Evet toplamdı ya, ben şaşırdım orada.
Arkadaşlar her türlü 5'e tutturduk. <laughs> Siz de arkadaşlar skorlarınızı yazmayı unutmayın. Maç skoru ne olur? Bizim skorumuz 3-2 arkadaşlar. Trabzon tuttu. Bu arada bu gerçekten tutabilir. Yani hafta sonu bu yaşanabilir. Fener topu oynar. Trabzon 3-2 kazanırsa şaşmayın. Bizim videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi Zeydin'in takip edebilirsiniz YouTube'dan, TikTok'tan. Var mı diyeceğim baba?
Baba videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız o like tuşunu patlatın. Seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bay bay.